Herkese benden selamlar. Ben Bay Menderes ve bugün sizlerle Crax isotlu yiyeceğiz. Evet, ben çıkardım. Bunu yiyeceğiz. Böyle bir görünüşü var. Dur, anlayamadım. Anlayabilmem için bayağı bir yemem lazım. Yok, hala anlayamadım. Tamam, anladım. Böyle acı sevenler için ama acıyı çok yemeyenler için öneririm. Yakmıyor yani ağzınızı. Bir de bu sınırlı üretilmiş. Tutamıyorum ki. Alttan açtım. Yani başka bir tadı yok bunun. Bildiğimiz acılı Crax bu yani. Sizi Namık Kemal yiyorlar. Buna beş lira vermeyin. Neyse, ben kafa atarak bitiriyorum.